Ödüllü iş adamının aşk kaçamağı. Yörükhan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kahraman Yörükhan, genç sevgilisiyle yakalandı. Romantik Abant kaçamağından sonra sevgililer bu kez de İstanbul'un lüks bir restoranında baş başa görüldüler.
Aa, ver bakayım.
Ne oluyor ya?
Aa, Kahraman gazeteye çıkmış.
Ödül almaya gitti ya, onu yazmışlardır, ne olacak?
Ödülün asını almış ama.
Oku bakayım ne yazıyor.
Okuyorum, dinleyin. Yörükhan Holding Yönetim Kurulu Başkanı Kahraman Yörükhan genç ve güzel sevgilisiyle yakalandı. Aa da bak bakayım yanındaki tanıdık geliyor mu?
Elif değil mi bu?
Bakayım. Benim oğlum yapmaz öyle şey.
Görüyorsun değil mi anne? Bak baş başa yemeğe çıkmışlar işte.
Kızım yalan haberdir. Montaj yapmışlardır, montaj.
Vallahi haber burada, fotoğraf da var. Montaj falan yok anne. Bence bunu babamın görmesi lazım.
Bence Defne de görse hiç fena olmaz yani.
Nedir bu?
Bir numaralı oğlunun kepazeliği. Görüyorsun değil mi baba? Kahraman Bey, Yörükhan soyadını iki paralık etti. Meğer Defne haklıymış. Kahramanla Elif aşk yaşıyorlarmış.
Aslı astarı olmayan bir haber bu Yakup. Konuşup durma.
Bana hiç öyle gelmiyor baba. Bu devirde kimseye güvenilmiyor bak. Ummadık taş baş yarıyor babacığım.
Nedir bir öğrenelim bakalım. Belki de önemli bir şey konuşmuşlardır.
Ay Defneciğim, haberi gördün mü?
Ne haberi?
Yani belki asılsız haberdir canım. Yani sonuçta Kahraman yapar mı hiç öyle bir şey? Bunca yıllık evlilik değil mi Yakup?
Evet ama kapı gibi fotoğraf var hayatım. Baksana baş başa yemeğe çıkmışlar işte.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Bence kararı Defne versin. Buyur hayatım.
Ya aşk kaçamağı falan diyorlar. Senden de aldatılan kadın diye bahsetmişler. Görünce çok üzüldük. Hemen gelip seninle paylaşalım istedik.
Çok üzüldük.
Efendim baba?
Neredesin Kahraman?
Şirkete gidiyorum baba.
Eve gel oğlum. Konuşmamız lazım.
Bir şey mi oldu?
Eve gelince konuşuruz Kahraman.
Anne sürpriz dediğin, koz dediğin bu muydu? Nereden buldun o fotoğrafı? Photoshop değil mi?
Maalesef değil.
Nasıl değil? Kahramanla Elif gerçekten Abant'a gitmişler mi?
Detaylarda boğulma Defneciğim. Büyük resmi gör. Sen artık herkesin gözünde mağdursun. Bundan sonrasını karnında çocuğuyla ortada kalacak olan Elif düşünsün.
Günaydın.
Günaydın. Rahat uyudun mu?
Evet, sağ ol.
Gel kahvaltı hazır. Ben de sen gelene kadar gazete okuyordum. Hapishanede alışkanlık oldu. Ne olmuş ne bitmiş bakıyorum. Nazlı. Bu senin ablan değil mi?
Ablam. Annem görmesin bunu.
Neymiş o?
Ay yok bir şey anne, bir şey değil.
Ne saklıyorsun arkanda?
Hadi kahvaltı hazır, oturalım.
Ver bakayım. Ne saklıyorsun orada?
Bir şey değil anne.
Nazlı, ver dedim sana.
Anne nereye?
Sul- Sultan abla.
Anne nereye? Anneciğim lütfen.
Bırak!
Sultan teyze bir sakin ol.
Ayşe, çekil, sakın karışma.
Anneciğim lütfen ya dur.
Bırak Dedim, kalbini kırarım, bırak!
O rezil haberi siz yaptırttınız değil mi?
Yanlış adrese geldiniz Kıymet Hanım. Kahramana gidin. Rezilliği yapan o.
Seni uyardım ben. Aklına eseni sakın yapma dedim. Karşına duvar olurum dedim.
Ben de size çoktan okun yaydan çıktığını söyledim Kıymet Hanım. Şimdi benimle uğraşacağınıza çok şerefli ailenizi reklam eden oğlunuzla o köylü kızına hesap sorun.
Olmadı Defne. Bu hiç olmadı. Her şeyi yapacaktın ama Yörükhan soyadını el alemin ağzına sakız etmeyecektin. Sana acıdım. Senin ipini kendi elimle çekecektim. Ama yılların hatırına sustum, bir şey demedim. Ama sen kendi ipini kendin çektin kızım. Bundan sonrasını artık ben değil, sen düşün Defne. Sen.
Anne! Anne dur! Anne dur lütfen beni dinle. Ablamın bir suçu yok. Anne!
Hayat ne garip değil mi Şükran? En beyefendi bildiğimiz adamlar bile neler yapıyorlar neler.
Vallahi şaştım kaldım. Neler olmuş bizim hiç haberimiz olmamış.
Aa, yeter artık, susun.
Vallahi bir sussak ne yazar anne. Şimdi herkes bizi konuşuyordur. Kahraman yüzünden rezil olduk, rezil. Hah, gecelerin prensi geldi işte.
Ne oluyor?
Sen daha iyi bilirsin ne olduğunu. Hiç utanmıyor musun ya? Ayıp, ayıp.
Ne diyorsun sen abi?
Bunu diyorum. Cümle alem öğrendi yediğin hurmaları.
Yalan mı Kahraman? Basbayağı Elif'le aşk yaşıyormuşsun işte.
Kahraman, neler oluyor oğlum?
Baba böyle bir şey yok. Uydurma haber.
Ya bırak bu işleri. Fotoğraf var, fotoğraf. Ödülü aldıktan sonra doğru herifin yanına koşmuşsun işte. Artık yemek mi yediniz? Başka bir şey mi yaptınız?
Abi!
Kahraman! Çalışma odama çık. Beni bekle, konuşacağım seninle.
Ziya Bey, müsaaden olursa ben konuşabilir miyim kahramanla senden önce? Sağ ol.
Akşam yediğin hurmalar, sabah bir yerini tırmalar.
Ee, bu ne ya? Ağzım yağ içinde kaldı.
İspanyol mançoko peyniri efendim.
Buyur.
İspanyol mançoko peyniri.
Ya kızım ben mançuka mınçuka anlamam ya. Sen git bize oradan bir İzmir tulumu getir ya.
Peki efendim.
Bir de sucuklu menemen yapıversen bize.
Tamam efendim.
Ya ne yapayım, sevemedim ben bu zengin kahvaltılarını Maksut. Menemensiz kahvaltı mı olurmuş ya?
Lan. Lan bu ne?
Ne oldu?
Bu ne lan bu ne? Bu ne bu? Bu ne lan bu ne?
Lan kahraman. Ölümlerden ölüm beğen lan. Ölümlerden ölüm beğen.
Güzel. Herkes sırayla hizaya geliyor. Söyle Maksut.
Gazeteyi gördüm Defne Hanım. Şu adresi versene.
Kalemin kağıdın var mı?
He var var.
İyi.
Evet. Tamam.